Tarifimizi yapmaya iki su bardağı yulaf ezmemizi kasemize alarak başlıyoruz. iki yemek kaşığı keten tohumu, iki yemek kaşığı kuru üzüm, iki yemek kaşığı chia tohumu, üç yemek kaşığı kabak çekirdeği, bir tatlı kaşığı toz tarçın. Burada ben incir kurusu kullandım. Migros'ta incir çıtırı adıyla satılan bir ürünü kullandım. Elma çıtırını, elma kurusunu da kullanıyorum ve onu daha çok beğeniyorum aslında. Ama bu da hiç fena olmuyor. Bütün kuru malzemelerimizi bir güzel karıştırıyoruz. dört yemek kaşığı bal ve dört yemek kaşığı da Hindistan cevizi yağı ekliyoruz. Homojen bir kıvam alana kadar hepsini karıştırıyoruz. Aslında bu granola tarifinde biraz daha özgürce davranabiliriz. Mesela ben bazı zaman keten tohumu yerine ay çekirdeği, kuru üzüm yerine yaban mersini, incir kurusu yerine elma kurusu, muz kurusu, kimi zaman baharat olarak zencefil ve diğer bazı kuru meyveleri kullanabiliyorum. Mesela kuru erik gibi, kuru incir gibi. Burada tamamen evinizde bulunan malzemelere ve ağız tadınıza göre seçimler yapabilirsiniz. Şimdi yağlı kağıt serdiğim bir fırın tepsisine bütün malzemeyi güzelce yayıyorum. Aslında sabit kalması gereken üç malzeme yulaf ezmesi, bal ve Hindistan cevizi yağı oluyor sonuçta. Gerisi keyfimize kalmış diyebiliriz. yüz yirmi derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık bir bir buçuk saat gibi pişecek. Bu sizin biraz daha ağız tadınıza kalmış bir şey. Ben bir buçuk saat pişmesini seviyorum. Biraz daha kıtır sevdiğim için. Ama siz bir saat pişmişinden de memnun kalabilirsiniz. Fırında kaldığı süre boyunca yirmi dakikada bir granolamızı karıştırmamız gerekiyor sadece. Fırından çıktıktan sonra iyice soğumasını bekleyip güzel bir cam kavanoza koyup ağzını sıkıca kapatarak buzdolabımızda ya da kuru ve ışık almayan bir yerde saklayabiliriz. Tarifimiz bu kadar.